Selamünaleyküm sevgili aboneler, değerli açık lise öğrenci kardeşlerim, hepinize kucak dolusu sevgiler, selamlar. YouTube Fatih İşleyen Açık Öğretim kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım her biriniz iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız şükür bizler de iyiyiz. Zira vaka sayılarındaki gelen o güzel haberler, vaka sayılarındaki düşüşler bizlerin mutluluğuna mutluluk katıyor. İnşallah gidişat böyle devam eder ve bu virüs belasından en kısa sürede kurtuluruz diye dualarımızı eksik etmiyoruz kardeşlerim. Amin diyelim bu güzel dualara. Pekala. Bugünkü videomuzun konu başlığını önce sizlerle paylaşayım. Konumuza geçmeden önce birkaç ufak hatırlatmalarım olacak. Daha sonrasında da konumuzla alakalı birkaç noktayı sizlerle paylaşıp videomuzu çok fazla uzatmadan hop ne yapıyoruz? Videomuzu sonlandırıyoruz. Konu başlığımız burada da not aldığım üzere açık liseli sevgili kardeşlerim, artık öyle bir noktaya geldik ki gündemimizde 3 önemli maddeyi sizlerle paylaşacağım. Hepsi peş peşe birbirlerini izleyen, önümüzdeki hafta itibariyle artık maratona kaldığımız yerden başlıyoruz gibi. Bakalım sizler de bana katılacak mısınız? Mutlaka yorumlarda bekliyorum kardeşlerim. Uzun süredir bir rahatlık vardı, bir rehavet içerisindeydik. Peki şimdi ne durumdayız? Lütfen herkes kendi durumuyla alakalı ve düşünceleriyle alakalı yorumları aşağıda yorumlar kısmından videonun altında paylaşmayı, yani hazırlandık mı? Hazırlıklar ne durumda? Herkes kendi durumunu bir paylaşırsa biz de şöyle bir analiz edelim bakalım ne durumdayız. Peki önce bir konu başlığımızı değindim. Bu madde nedir? 3 tane madde. YKS konusu önemli mi? Detaylandıracağım birazdan. Online sınav ve ek sınav. Bu 3 madde adeta şu anda kapımıza dayandı ve önümüzdeki hafta itibariyle maraton start verecek. Tabi bunlar birbirini tamamlayan ve birbirini adeta kovalayan maddeler. Birbirleri arasında bağlantısı olan maddeler. Birazdan daha da detaylandıracağım ama onun öncesinde kardeşlerim bildiğiniz üzere akşamları biz 21 ve 22 arasında genelde elimden geldiğince canlı yayınlar yapıyoruz. Ama canlı yayınlarımıza bu son günlerde katılım bir hayli azalmış durumda. Bunun da sebebi iki tahmin yürütüyorum burada. Yani iki neden olabilir. Bir, sürekli canlı yayınlar açmamız sebebiyle belki kardeşlerimiz bizlerden sıkılmış olabilir. Olabilir. Hepinizin görüşünüze saygı duyuyorum. Hiç problem değil. İkincisi ise bu uzun süredir rehavet olması sebebiyle, bir rahatlık olması sebebiyle kardeşlerimiz canlı yayınlarımıza, yani ülkenin gündeminde farklı şeyler olabilir veya tercihler farklı şeyler olabilir. Ne olabilir? Futbol olabilir, işte ne olabilir? Müzik, film olabilir. Ama benim buradan sizlere tavsiyem sevgili öğrenci kardeşlerim, hayatınızda bir öncelik sıralaması olsun. Kendinize yatırım sürecinizi bu önceliklendirme sıranızda değerlendirmeyi, yani bu kendinizin gelişiminize önemli olan noktaları acaba hayatınızın neresinde olmasıyla alakalı planınızı çok iyi yapmanızı tavsiye ederim. Yani hayatınızdaki öncelik sıralarınızı sıralandırmayı bir gözden geçirmenizi ben sizlere tavsiye ederim diyorum ve hızlı bir şekilde videomuzun ana konusu olan bu üç konuya değinmek istiyorum kısa kısa. Önümüzdeki hafta, yani YKS sınavlarının olacağı hafta cumartesi günü tyt, pazar günü ise AYT. Bununla alakalı birçok videolar paylaştık. Birçok canlı yayınlarda kardeşlerimizden gelen sorulara değindik. Değinmeye de devam ediyoruz. Kardeşlerim, bu üç paylaşacağım konu hakkında da kanalımızda geçmiş videoları mutlaka ama mutlaka şöyle bir araş. Şunu bir defa çok net bir şekilde sizlere paylaşmak istiyorum. Kanalımızda açık öğretimle alakalı kafasında soru işareti olup da soruya cevap bulamayacağı bir video olacağını, yani bulamayacağını ben düşünmüyorum. O sebeple geçmiş videolarım, özellikle YKS sınavları alakalı, online sınavla alakalı. Zira biliyorsunuz iki tane online sınav geçirdik. Artık iyice tecrübe olmuş durumdayız. O sebeple geçmiş videoları da izleyin aslında. Geçmişte hazırladığımız o videolar sizlere birer kılavuz niteliğindedir. Hani burada şu örneği vermek isterim. Her yıl bayram namazları kılınır ya, işte camiye gideriz. Hoca ne yapar bize? Bayram namazını şöyle önceden bir tarif eder ya. İşte aynı misal, benzer misal geçmiş videolara bakın kardeşlerim. Özellikle online sınava girecek olan kardeşlerim. Girmiş dahi olsanız o videoları tekrar şöyle bir gözden geçiriniz ki o dönemlerde hangi hatalar yapıldı, hangi hataları yapmamaya dikkat etmek amaçlı o videoları mutlaka gözden geçiriniz. YKS sınavlarıyla alakalı önümüzdeki hafta yine içeriklerimiz devam ediyor olacak. Kanalımızı mutlaka takip etmeye devam edin diyorum. Bir de YKS online sınavı da ondan sonraki hafta start alacak ve başlayacak. Ve ondan sonra da akabinde artık gündemimizde ek sınavla alakalı taleplerin tavan olacağı ve beklentilerin tavan olacağı süreç başlamış olacak ki biz bu süreci bununla alakalı kanalımızda en az 10-15 tane içerik vardır ki zaman zaman da bu konuyu yine değinmeye devam ediyor olacağız. O sebeple benim güzel kardeşlerim, lütfen herkes kendi gündemine sahip çıksın. Hayatınızdaki önceliklendirme sıralamasını çok iyi yapın. Kendi gelişiminize ne kadar vakit zaman ayırıyorsunuz? Kendinize ne kadar yatırım yapıyorsunuz? Bu önceliklendirme sıranızda kendi gelişiminiz nerede? Bunları bir gözden geçirmenizi şiddetle tavsiye ederim. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Bu akşam saat 21'de buluşmak ümidiyle kalın sağlıcakla.